Evet Emre'cim, burası müstakil villa. 300 metrekare arsa içinde. Evet, burası yol. Arabamızın olduğu yerden burası yol komple. Denize 1 kilometre mesafede. Efeler Mahallesi. Efeler Mahallesi. Mineral sıva. Alüminyum kapılar. İçeri doğru geçelim. Evet, bir tanıtım yapalım. Mineral sıvalar, ısı yalıtım, ses yalıtımı, deprem yönetmeliği, İSKA'da mevcut. Evet, bir havuza doğru bakalım. Havuza doğru Emre'cim. Evet, fiyatımız 20 milyon TL. 20 milyon TL. Altından ucuz. Evet, L şeklinde bir havuzumuz mevcut. L şeklinde. Evet. Villamız 4+1 ayrı mutfak. Önü komple siyah giydirme cam var burada. Otomatik panjurumuz mevcut. Evet, içeri doğru geçelim. Evet, arkadan geldi. Şöyle geçelim. Binamızın girişinde Emre'cim şuraya gösterelim bir. Eve giriş butonu var. Buraya bastığımız zaman bütün binanın elektrik sistemi açılıyor. Binamızın girişi böyle ahşap. Aynısı var. Evet, sen içeri geç. Ben tanıtıma devam edeyim. Sen gez Emre. Evet, karşıda bir banyomuz mevcut. Burada ahşap dolaplarımız mevcut. Evet, kapılar ne renk Emre? Antrasit gri galiba. Otomatik panjurlar mevcut. Alt katta bir odamız mevcut. Geniş bir kare şeklinde, geniş kare şeklinde, geniş kare şeklinde salonumuz mevcut. Evet. Bir tane de burada mutfağımız. Mutfak gayet güzel. Bunlar yeni çıktı. Emre şunu göstereyim mi? Bakın bunlar akıllı tezgah diyorlar. Yeşiltepe'de yaptığımız villada evet bundan koyabiliriz. İbrahim abime, İbrahim Erkam'a, Rabia Erkam'a, ablam ve abime bu tezgahı yapabiliriz. Çok güzel bir tezgah. Evet, yukarı doğru çıkalım. Yukarı doğru. Burası merdivenler. Merdivenler komple siyah dizayn olmuş. Evet, Rabia abla bunları tezgahlar yapabiliriz görüyorsun. Evet. Üst kata doğru çıkalım. Bunlar tabii mermer var. Yani mermer bunlar. Üst katta 3 tane odamız mevcut. Alt katta bir tane odamız mevcut. Evet. Odamız mevcut. Evet, burada komple gidelim. Böylece daha güzel. Şurada bir odamız mevcut. Burada bir ebeveyn banyomuz mevcut. Evet. Burada banyomuz mevcut. Burada yatak odamız mevcut. Evet, burada da bir geniş yatak odamız mevcut. Banyolar gayet geniş. Burada bir banyomuz mevcut. Bir de balkon açalım. Temiz hava alalım. Çift cam. 300 metrekare arsa. Uzun ince balkon. İzolasyon, teras. 2,5 kat bir villa. Fiyatımız 20 milyon TL. Gördüğünüz yerde Yunan adaları bile gözüküyor. Evet, Mesut Tatil Köyü'nün olduğu sahil orası. Evet, sağ, solu, önü, arkası villalarla olan villa bölgesi. Dediğim gibi 20 milyon lira fiyatı. Alıcısına hayırlı olsun. Herkese iyi günler.